Adnan'ın adını şu konuşması çok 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 büyük bir şey. Tam bana bırakın o zaman bu saatten Yap sonrasını. Bak, bak. bırak. Bırakın. bırak diyorum. bıraktım. bıraktım. değil başka şeyler yapacağım. İlk önce bir ya. <laughs> Adnan bildiğin açık kapı bırak diyor. Ya. Yap benim evet. için bir şeyler başka dedi. Başka ne <laughs> seviyor? Ne yemek seviyor? Kuru fasulye pilavı çok ya, sever. Nasıl? yemek çok olsun. Çok güzel Tam kuru fasulye pilav yapıyorum o zaman. Biliyor musun yapmasın? Eğlenmezsen bu hafta. Yok ya. ya yok gerek yok, Mısar, bir şey fark Aa, ettin beş mi? Olur hemen. Hadi Adnan onu açık kapı bıraktı da Semih'in alttan alttan evet yeni gelen adaylar da bir şey yapmıyorlar değil. Mi? Evet. Alttan alttan Mina'ya mesajları vermesi... Bana geldim olacak? ama geldim diyor sadece. Elenmezsiniz abi pazar günü. Oh. Yapın ikiniz de ikiniz de aynı anda götürün. Sen Semih'e sen Adoşa. Ama. Olabilir. Kızlar e, damat adayları Adnan ve Semih için e, bir şeyler yapmamızı istediler. Yemek, kahvaltı vesaire. Adnan Aycan'a açık kapı bıraktı ama Semih bana açık kapı bırakmadığı için üstüme alınmadım öyle bir şey hissetmedim. Burada Aycan'ın ya ben yemek yapmayı bilmiyorum kardeşim ama Adnan burada menemeniyle tanınıyor adam bu işi biliyor. Soğanımı aldım, yumurtamı aldım, domatesimi aldım. Geldim. Hadi Adnan bana menemen yapmayı öğretti, Bu da yok abi. Anladın mı? Ha. Bu da abi, yok. Ben şey bunu söylemeye ya. çalışıyorum. Bir ilişkide eğer insanlar bir şeyler istiyorlarsa o kadar böyle tek düze düşünceler var ki. ...menemen evet. Ne yap götür. Abi beraber de bir şey yapabiliriz. Serayda geldi. Bunu, abi, bunu düşünmüyor yani insanlar. Geldik, geldik, de bir evet. tam i̇şte tam böyle bir düşünce yok. Bir şey yap yani. Bilmeyebilir böyle kız. kız. Şey evet. Yok. Ama bu kızın bilmemesi orada ha üstüne gidiyorlar. Yani da o da düşünemiyor. Al kardeşim. Evet abi. Evet. Ben bunu fakire i̇şte yaptığını bilmiyorum. 3 5 Gel Gel sen ne yapardın? Sen, sen, sana nasıl mesela, mesela böyle ya, sana böyle gelseydin gel ne yapardın? Bazen gaza bu şekilde o, getirsin şey bazen şey. farklı. Melis gibi de gaza getiriyor işte. Ama sana birisi böyle gelseydi sen senin için poz pozitif yaptım der miydin yoksa yok be mi derdin? Yok yok. Bana ben Aycan'da o işi derdin mi? değil mi? Gel seni, seni seviyorum koysana, bak konuşacağım. Emre diyor ki sana karşındayken şuradan dur, bir şey akmadı. O an ne yaparsın? Bak, o kadar yakışın için. Bunu kafasına alıp beynini pekmezine akıttı. Ama ben daha bu eve yeni geldim. Yeni bak, alışamadım anladın mı? Bir mi? sus bir sus. Hayat belki ilk defa. Bir sus, sus sana bir şey anlatacağım. Kız susmayı da bilmiyor. Gıcık uyuz oluyor mine söylüyor. Bak sana kıyır vereceğim. Kalk bak. Bak ben ilk geldiğimde Emre... Kaç hafta? Dört hafta geçti daha Emre'yle adına sevgiliz adını koyamadık. Yok efendim ona bir şeyler götürdüm, yemekler yaptım, süsledim. Ben hissizleştim, güvenemiyorum. Güven önemli, <laughs> önemli. İşte <laughs> e, şey olmadı, böyle olmadı. Ben, ben sürekli çekim, gittim. Yani çekinmeyeceksin. Burası öyle bir platform. Ama çekinmeyeceksin. Bir şey yani, bir Evlenmeye şey geldin. Allah eş adayını, kimi ben. tercih ediyorsan, elektrik aldıysa onun için çabal. Açın yani, beni o zaman he, biraz. Beni çabalayacaksın, açın bir beni şeyler biraz. yap. Sürpriz hazırla, küçük hediye götür. E, bahane üret oraya git onunla konuşma bol bol konuşma ayarla kendine konuş anlat kendi onu anlatmasını bekle güvensiz problemi nedir benim hayatımda böyle her şeyini anlat aç kendi tamam mı bak olumlu bakıyor ya konuşursun ya ayarlarsın olmazsa dileği alırız atlana yaparız ben sana söyleyeyim tamam tamam anladın mı ben Şimdi bak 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 bir de dilek senden daha güzel yani Abi bu arada şey diyeceğim senin cezalı zaten bu evden çok Ceza t giyen benim. Şunu kurban oldum bir ütüle de. Sen giydin en son, bazen sen ütüle. Kırış kaldırın. kırış giymeyelim. Evet. Kardeşim, bu ne biçim konuşmak? Git şunu ütüle. So, ben sen neden bahsediyorsun Arkandakine söylüyorum, ya. hadi ya. Abi baba tamam, dedi, o zaman baba seninle ya. bu saatten sonra... Semih sen söyle. Sana hep abi ol. Abi diyeceğim, ha. o zaman görürsün bakalım. Bey, bey! Abi bey. muamelesi yaptığın tamam. zaman nasıl olacak bey acaba sana? Tamam. Bey diyelim. <laughs> sen biliyor musun nasıl ütüleceğini? Yok, ütülerim bir şey. Ütüle bakayım. Öğrencisi sanattan Kut abi hadi bakalım. Al bakalım. Emre Bey bak, nasıl biz. gidiyor nişanlılık? Ha, güzel, çoluk çocuk, çocuk nasıl, Emre Bey? Çocuklar daha olmadı. inşallah. olacak ha? inşallah. bir kere tam oluyor şimdi. Düğün, nerede düşünüyorsunuz Emre Bey? Düğünü Antep'te düşünüyorum. Antep'te. Evet Antep'in Allah Kalesine tamamını erdirsin inşallah. Amin. Yani. amin. Amin. Ya. Çok severim o türküyü. Değil ben seviyorsam olsam uğraşırdım bir şeyle. Ve çok sivri dilli dikenli konuşma. Sakin ol. Biraz alttan almasını öğren. Ay ben çok kırıldım. Ama topar burada kimler kimler neler neler neler. Ya e şimdi ilk Bazen bazı sen... şeyleri duymamazlıktan gelmen mantıklı Aycan'cığım. Hani? Hani mama yani. aşkı? Hani? Hani mama? almışım etkileniyorum. Onun bu şekilde bana yaklaşması direkt modumu düşürüyor. Tamam o zaman geri çekil. Ben sana sorduğum zaman niye Adnan dedim. Yakışıklı diye Adnan seçtim dedim bana. Hatta tam da burada oturuyorduk. Ama tamam da evet, yani şu anda ben onu tanımıyorum. He, bana bir hafta sonra sorsalar niye Adnan, evet bir şeyini söyleyebilirim. Peki, Zaman şey geçirdikten bir... sonra ama şu anda ilk görüşte ben ayrıca Adnan... Aycan bir şey söyleyeceğim. Yalan sana. olmaz mı sence Adnan'ı? Hiç mi için? izlemedin? Hep izledim. Hep izledin, takip ettin Hı -hı. az çok Adnan'ın hal ve hareketlerini, eski geçmişteki ilişkisini falan. Gözlemledin mi? Aslında oraları da pek izlemedim. Aslında onları izleseydin iyi olabilirdi. Bence eve gidince ben bak bakalım. Ben direkt Adnan diye gelmediğim için anladım mı? hani... Ben kimden elektrik alırsam diye geldim. Sen yeter ki sen kızmetsin olur. Düşleri